Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi güzel bir gün. Çok başarılı parfümler aldım gördüğünüz gibi. Bunların kutu açılışını beraber yapacağız ve ilk izlenimlerimi söyleyeceğim size. Normalde kutu açılışlarını ben bir dakikalık kısa shorts videoları şeklinde tutarım ama bu videoya özel toplu bir kutu açılışı yapacağız. Önce hangisinden başlasak? Şöyle, ben dayanamayıp Oud Satin Mood'u açmıştım ilk. Bunu en azından size göstereyim. Maison Francis Kurkdjian'da gerçekten güzel, başarılı parfümler var. Oud temalı benim parfümlerim var genel olarak ama Oud Satin Mood ne zamandır benim radarımda olan bir parfümdü. yetmişlik şişesine de ihtiyaç duymadım açıkçası. Ondan otuz beşlik küçük boyunu tercih ettim bu parfümü. Zaten güçlü bir parfüm. Hop. Oud Satin Mood Eau de Parfüm. Animalik tabiatı çok ağır olmayan bir oud, gül, safran üzerine kurulu bir parfüm. Oud Satin Mood. Çok şık bir parfüm. Kış aylarına daha uygun olacaktır. Performansı da gayet başarılı bir parfüm. Maison Francis Kurkdjian'dan benim beğendiğim parfümlerden kendisi. Bu arkadaşı şöyle alalım. Evet. Sırayla devam edelim o zaman. Memo ile devam edelim. Memo African Leather parfümü. Benim Memo'da bir numaram bu parfüm. En çok beğendiğim, kendini en çok belli eden parfümdür koku profili olarak. Yayılımı çok kuvvetlidir. Kalıcılığı da gayet başarılı. Bakalım African Leather'a. Memo markasının aslında vizyonu da çok güzel. Karı koca dünyayı gezerek dünyadaki farklı coğrafyadaki yerlerdeki bu koku izlenimlerini genelde parfümlere aktarıyorlar. Mesela özellikle Türkiye için yaptıkları Kapadokya isimli bir parfümleri de var. Koklamadıysanız onu koklamanızı tavsiye ederim. Işıl ışıl parlıyor, gayet güzel. Ön kapağı güzel böyle bir postcard şeklinde tasarlanmış. Şöyle görebilirsiniz. Herhangi birisine bir postcard yazacağımı zannetmiyorum şu an. Şöyle yapalım. Burada bakın, hatta Memo'nun diğer parfümlerinin görsel olarak bize tasarımını gösteriyor Memo. Hangi coğrafyaları ziyaret ettiklerini, hangi coğrafyadan hangi parfümü tasarladıkları aslında burada gösteriliyor. Şöyle göstereyim size. İşte Iberian Leather'ı gördüm az önce. Sicilian Leather var, Ocean Leather var, Moroccan Leather var. Gayet başarılı ve notaları da yazıyor bu arada parfümlerin. O harita tasarımının üzerinde bence çok güzel. The journey is the destination demişler. Bakalım. Gayet güzel, gayet güzel bir sunum. Parfümü aslında bir macera olarak görüyor Memo markası. Ve gerçekten African Leather, oryantal deri kategorisinde. Bu arada benim kediler arkada oyun oynuyor. Arkadaki bu şıngırtı sesi ondan kaynaklı. Arada duyarsanız garipsemeyin.
<laughs> African Leather oryantal sıcak tabiatıyla ve baharatıyla ve deri tabiatıyla bence Memo'nun bir numarası. Kış parfümü olarak mükemmel bir parfümdür. Şşt, şunları durdurmam lazım. Ses yapınca kalktılar. Mükemmel bir parfüm. Ne zamandır almaya can attığım parfümlerdendi. Şimdiye kısmetmiş. Müthiş. Çok keyifliyim. African Leather koleksiyona kattığım için kış ayları için mükemmel bir ekleme oldu bu parfüm. Evet, özenle bunu tekrar paketleyelim. Kartpostalını da şöyle üzerine yapıştıralım. Bu arkadaşları hatta şuraya doğru alalım ki bize yer açılsın. Şimdi Superz Budapest markasından iki tane parfüm var. Bunları bence sona bırakalım. Initio'dan Side Effect parfümüyle devam edelim. Kış için mükemmel parfümlerden bu da Initio'dan. Birazcık kış koleksiyonumu zenginleştirmeye çalışıyorum bu aralar. Niş kategoride. Bence çok güzel bir ekleme olacak. Initio'nun belli başlı bazı çalışmalarını beğeniyorum. Ama çok böyle aşırı dikkatimi çeken profilde parfümleri ya ikidir ya üçtür. Öyle söyleyeyim. Rehab güzel bir parfüm. Oud for Greatness fena değil ama yeni çıkan Oud for Greatness Neo parfümünü ben daha çok beğendim koku tabiatı olarak. Side Effect'i de onların arasına katabiliriz. Narcotic Delight de fena değil, yeni çıkan parfümü. Ama bence Side Effect hepsinin bir adım önünde. Kutusu şu şekilde açılıyor. Hop. Bu dış ambalajı. Kutunun hissiyatı çok güzel bu arada. Böyle kaliteli bir süet gibi kutu. Plastik ama böyle yumuşak plastikten yapılmış. Çok güzel. Ve baba karşınızda. Side Effect. Arkada kartı var. Şu tarz. İçinde bir yazı var. What if your instincts were inspired by your sense of smell, guiding you towards new adventures? Initio takes fragrances to new heights with enhanced powers that defy the imagination. Gayet güzel. Aslında bu gerçeklik sınırlarını zorlayacak derinlikli parfümlerden bahsediyor Initio. Kendi parfümlerini böyle tanımlamayı seviyorlar. Bununla ilgili de küçük bir kart koymuşlar parfümün içine. Side Effect. Initio'dan. Initio'nun bence en iddialı çalışmalarından birisi. Son derece boozy bir parfüm bu arada bu. Alkol tabiatı yüksek. Ve açılışında böyle likörümsü bir kiraz kokusu alırsınız bu parfümün. Hafif bir animalik tabiatı da var. Kururken de böyle oturaklı bir şekilde kuruyan çok başarılı bir parfüm. Side Effect. Bu da bence koleksiyona güzel bir ekleme oldu.
Side Effect'i de böyle aldık. Evet, şimdi Superz Budapest markasından iki tane parfüm var karşınızda. Türkiye'de bu parfümleri inceleyen sayısı şu an bir kişi gördüm ben. İsmini vermeyeyim. Zaten parfüm meraklıları biliyordur kim olduğunu. Sadece bir kişi incelemiş bu parfümleri ve beş gün olmuş inceleyeli bu arada. Ben de markanın en iddialı iki parfümünü aldım Superz Budapest'ten. Bunların incelemeleri de yakında gelecek. Şimdi üzerine ambalaja baktığım zaman hangi parfüm olduğu belli olmuyor diyecektim. Altlarında yazıyormuş. Ama ben rastgele açmak istiyorum. Şu an bilmiyorum hangisi hangisi. Şunu açacağız ilk. Superz Budapest'in parfümörlerinin belli bir kısmı Türk. Ama Macaristan menşeli bir niş parfüm markası Superz Budapest. Parfümlerinin siyaj ve performans bakımından çok iddialı olduğunu biliyorum. Bununla ilgili çok fazla yorum okudum, inceleme gördüm. Elbette bendenizin de bu konuyu birazcık incelemesi gerekiyor. Buna bakacağız. Bakalım hangi parfümmüş bu? Memories Gold. Superz Budapest. Bu zaten şu an markanın bildiğim kadarıyla en popüler parfümü, bir numarası. Gurmant bir parfüm bu. Bayağı tatlı bir parfüm. Sıcak vanilyalı ve kokladığınız zaman böyle yemek isteyeceğiniz parfümlerden bir tanesi. Extrait parfüm yapıyor bu arada Superz Budapest markası parfümlerini. Kalıcılığının son derece yüksek olduğunu düşünüyorum. İlk izlenim olarak kokusuna da bir bakalım. Bu arada kapağının hissiyatı çok güzel. Kapak tasarımı gayet hoş. Şişenin tasarımı gayet güzel görebileceğiniz gibi. Sanki böyle ballı bir şerbet akıyor gibi bir tasarım yapmışlar parfümün ön yüzüne. Zaten nasıl bir parfüm olduğunu az buçuk anlıyoruz bu şekilde. Kapağın hissiyatı süper. Gelin atomizeri biraz ıslatalım şimdi. Şuraya. Oo. Son derece boozy bir açılış. Alkol tabiatı yoğun. Biraz böyle Rom'a benzettim. Rom, konyak, viski. Hatta viski çizgisine daha yakın böyle bir boozy açılışı var parfümün. Bir hayli koyu. Yanık kavruk bir karamel kokusu çok net hissediliyor bunda. Karameli koyu. Böyle dibindeki vanilya da anlaşılıyor bu arada. Koklayınca. Çok başarılı bir parfüm. Kokusu mükemmel. İlk izlenimim çok olumlu. Özellikle gurmand parfümleri seviyorsanız Memories Gold parfümünü çok seveceksiniz. Bunun performans testini yapıp yine detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Şu arkadaşı da şöyle aldıktan sonra final konuğumuza geçelim. Bu parfümün hangi parfüm olduğunu biliyorum şu an. Soho parfümü bu. Bu dört mevsim kullanıma uygun. Yine hafif boozy ve Hindistan cevizinin ana tema olarak kullanıldığı bir parfüm. Nishane'den Fan Your Flames parfümüne de benzetenler oluyormuş bunu koku profili olarak. Bakalım. Bu parfümleri bu arada Türkiye'de bulmak zor. Gerçekten zor. Ben bunları Nokta Cosmetics'ten temin ettim. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Evet, Soho. Bakalım.
Şişe tasarımları gerçekten çok tatlı. Superz Budapest markasının. Şöyle göstereyim. Soho. Bir de bunun kokusuna bakalım. Burada Oud Satin Mood var. Burada African Leather var. Şurası boş gibi. Şuraya sıkalım. Atomize de preslenmiş bu arada. O da gayet güzel. Oo evet. Bir hayli keskin. Ve yine boozy tabiatı olan bir parfüm bu. Yine bu konyak ya da viski tabiatını taşıyor koku. Bu konyak, viski, boozy tabiat bir süre sonra kuruyor, merak etmeyin. Yani o boozy parfümlerden çok hoşlanmıyorsanız çok fazla sürmüyor. Sadece açılış notası olarak kendini belli ediyor ilk sıkıldığında. Hindistan cevizi koyu, aşırı tatlı bir parfüm değil. Hafif bir pudra tabiatı da var bu arada bu parfümde. Hafif bir vanilya, amber sıcaklığı tabiatı da alıyorum bundan. Gayet güzel. Yine dört mevsim keyifle kullanılabilecek parfümlerden birisi. Superz Soho parfümü. Bunların detaylı incelemelerini başka videolarda yapacağız. Evet, bu şekilde bir kutu açılışı yapmış olalım. Aslında heyecanımı sizinle paylaşmak istedim bu şekilde. Muhtemelen bu ayı kapattık. <laughs> Daha fazla parfüm alacağımı zannetmiyorum. Bu ay tamamdır. Artık Eylül ayına saklayacağız kendimizi. Bu arada şu an TikTok ve Instagram'ın durumu bildiğiniz gibi biraz sallantılı. TikTok hakkında da söylentiler çıkıyor şu an. Akıbeti tam olarak belli değil bu iki platformun ne olacağı. Instagram'la ilgili bildiğim kadarıyla görüşmeler devam ediyor. Ama TikTok'la ilgili de bayağı böyle kötü söylentiler var kapatılacağı yönünde. İletişimimizin kopmasını elbette istemem sizlerle. O yüzden hepinizi YouTube kanalımı takip etmeye davet ediyorum. Herhangi bir sıkıntı durumunda oradan devam ediyor olacağız. En kötü başka platform kovalayacağız, sorun değil. Tabii ki keşke böyle olmasa. Ama yapacak bir şey yok. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.